Şöyle bir şey hocam, şöyle geliyor, tepkiler geliyor.
Gelsin, gelsin.
Peki yani o kitapta öyle yazıyor diye o kitapta yazan mutlaka doğru mudur diye soru soruyor.
Bizim geliştirdiğimiz bilim probabilistik ihtimalidir, %100 değil. Ben de onu söylüyorum. Biz de diyoruz ki bu kitapta öyledir diyoruz. Zaten diyor ki saklamıyor, ben Selanikliyim diyor. Evlilikleri birbirleriyle. Kimse Nevzat Yalçıntaş'a demiyor. Sen Mehmet Üretmen'in kızı Meliha'yla okudu. Sen oğlunu Şişli Terakki'ye gönderdin. Şişli Terakki'ye sadece büyük ölçüde %100'e yakın sabatayistler gelir. İstisnası olur mu? Olur. Bunlar yan yana getiriyor. Biz sadece isimle oraya gitmiyoruz.
Yani bir karine oluşuyor burada, bir delile somuta değil.
Karineden biraz öte. Ama hiç kimse öyle değil. Değilim diyorsa değil. Ben Abdullah Bey ben sabatayist değilim dediği zaman tamam değilsin. Ama şimdi yeni kitaplarımda yazacağım. Bilgileri göstereceğim. Gayet açık. Gayet açık. Niye evlendiğiniz kızın soyadı Özyurt diyeceğim. İslamcısınız siz. İslamcılarda yurt kavramı yoktur, öz kavramı yoktur. Bunu bana açıklayacaksınız. Açıklayacaksınız bunu bana. Ben de o zaman inanacağım. Şimdi siz açıkladınız. Devlet elinizde. Gönderin asistanlarınızı, gönderin müsteşarlarınızı. Bir de bu arada madem ki kendini sınava aldı, Abdullah Gül Bey İngilizce de bilmez.
Geçen hafta bunları konuştuk.
Tamam.
Şimdi başka konulara geçelim hocam.
Başka konular. Tamam. Başka ne kaldı?
Hemen, hemen hemen oradan ben bir şey soracağım hocam. Hiçbir idari görev almamış bir akademik kariyer sahibi birisinin böylesine yüksek idari deneyim gerektiren bir makama getirilmesi biraz da acaba yani YÖK Başkanlığı'na atanan Sayın hocamızla Yusuf Ziya Bey'le ilgili söylüyorum. Böyle bir eleştiri geldi bu geçen hafta içerisinde. Bir de Sayın Meclis Başkanı'yla konuşurken yeni YÖK Başkanı bir söz etti. Gazetelerin birinci sayfalarına girdi. Aman ha diye Sayın Başbakan'ın ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın uyarısı, aman hocam dikkat et, hepimizin ipini çekerler diye bu şeyle türbanla ilgili lafları etmemesi için uyardılar.
Bak güzel kardeşim. Güzel, güzel kardeşim. Siz şükredin. Ben ne dedim? Abdullah Gül Bey'in Çankaya Köşkü'ne çıkması, bu beyefendinin YÖK'e çıkması, Mahsun Kırmızıgül'ün senaryosunu yazıp yapması.
Yönetmenliği yaptığı Melek.
Böyle şey olur mu bir ülkede? Sen kimsin? Onun şunu söylemesi lazım. Ben bunu yapamam, haddimi bilirim deme. Bu adamcağızın da onu söylemesi lazım.
İnsan albay olmadan, kurbay albay olmadan general olur mu? Sen daha okulda hiçbir şey yönetmemişsin.
Bir hiyerarşisi olmalı değil mi?
Üniversitede bunu söylüyoruz. Liyakatsizliktir. Siz şükredin ki Mahsun Kırmızıgül'ü YÖK başkanı yapmadılar. Böyle. Ha, bu nedir? İlk sorduğunu soru. Artık orta çağa gidiyoruz biz. En olmayacak insanlar en olacak yerlere geliyorlar.
Evet.
Yusuf, bakın bir şey söylemiyorum. Bakın bir şey söylemiyorum. Bakın.
Hocam devam edeceğiz. Reklama gitmek zorundayız.
Bitti mi vakitimiz bu kadar çabuk?
Evet, 25 dakikayı doldurduk hocam.
Evet. Aha.
Reklamlardan sonra görüşmek üzere sevgili seyirciler. Yeniden birlikteyiz sevgili seyirciler. Hocamla YÖK Başkanı'yla ilgili bir konuyu tartışıyorduk. Hemen YÖK Başkanı'nın, yeni YÖK Başkanı'nın Sayın Meclis Başkanı'yla yaptığı görüşmede mikrofonların azizliğine uğramış, açık kalmış ve orada ipimi çekerler lafı, üniversitelerde türban, üniversiteler özerk olacak, akademik özerkliğini koruyacak, bu daha da geliştirilecek. Bir, iki, üniversitelerde eğitim serbestiyeti olacak. Dolayısıyla bu gelip türbana bağlandı. Bu söz, ondan sonra da bu sözü duymak çok ilginç.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Başbakan, Sayın Başkanı, Sayın YÖK Başkanı'nı bu şekilde uyarmışlar. Nasıl olacak bundan sonra hocam?
Güzel, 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 güzel. İp çekmek kalmadı. Başka bir şey yapılır. Layık olmayanlara başka bir şey yapılır. Siz bana güzel sorular soruyorsunuz. Yüce Gök size bunları soruyor. Ne demiş? Meclis başkanına mı gitmiş?
Meclis Başkanı'yla sohbet ederken onu ziyarete Sayın Köksal Toptan'la sohbette.
Şunu gösterebilir miyiz? Abbas Güçlü'nün yazısını görüyor musunuz? Meclis başkanı neymiş?
Fethullahçı mı diye soruyor.
Soruyor. Yanlış soruyor. Onları yeni kitabımda hepsini görecekler. Bu şudur. Bu yerlere artık bu dönemde 2002'den itibaren hiçbir yere Nakşibendi veyahut Fethullahçı olmayan hiç kimse gelemez. Bir, Abbas Güçlü de bu soruyu sorar, cevabı bendedir. Ben söyleyeceğim. Fethullahçı mı başka şey mi? Nasıl albay olmadan general olunamıyorsa başka bir şey olmadan da Fethullahçı olamıyorsun. Onun altını da ben göstereceğim. Ha, bakın bunları da göstereceğim.
Eyvah, Meclis Başkanı da şimdi bizi cevap hakkı isteyecek bizden.
Efendim cevap hakkında hiçbir şey yok. Cevap hakkında 40 tane program yapsınlar. Uğur Mumcu'nun ruhunu yaşatırız biz burada. Biz burada kitaplarla geliyoruz. Kimseye de bir şey söylemiyoruz.
Sabateizm de kötüdür demiyoruz. Sabataistler olmasa bu memleketi kurtarmak çok zordu diyoruz. Edebiyatımızda diyoruz. Ama bugün söylediğimiz ısrarla bütün su başları ellerindedir. Sabataist olmayan hiç kimseyi getirmezler. İslam Judaize olmuştur. Tarikatların çoğu sabataistlerin elindedir.
Onun için mi hocam Fazıl Say ben bu ülke artık benim ülkem olmaktan çıktı gibisinden bir ifadeyle kızımı alıp bu ülkeden gitmek istiyorum. Türkiye'de yaşam biçimi değişmeye başladı, Cumhuriyet laiklik elden gidiyor endişesiyle böyle bir tavır koyması. Bunu da belki bir ölçüde Sayın Cumhurbaşkanı'ndan resepsiyonlarına davet edilmemeye bağlaması.
Güzel.
Bunlar tartışıldı bu hafta.
Evet. Ha.
Ama ben size başka bir şey soracağım hocam.
Hayır. Hayır.
Siz Süleyman Demirel Cumhurbaşkanı seçildiğinde dediniz ki artık ben bu ülkede yaşamam ve Fransa'ya gittiniz.
Tamam. Güzel.
Şimdi bu Fazıl Say'ın söyledikleriyle sizin söylediğiniz arasında bir bağ ve bir benzerlik var mı bu bağlamda?
Tamam. Var. Var. Ama 1,5 dakika izin verirseniz şu yeni sosyoloji, vaktim kalmadı. İlber hocamla konuştum. Sosyoloji bitmiştir. Ne bilirsiniz siz? Yusuf Ziya Özcan mı? Ne bilir?
Evet.
Hiçbir şey bilmezler sosyologlar. Öyle bir meslek kalmadı. Ben bazı isimler vermek istemiyorum. Ama sizin daha önce de söylediğiniz gibi, bakın bu ülkeye kopkoyu bir karanlık gelmiştir. Bir doçent hanımefendi Türkiye'de türban Kur'an'da yoktur dediği için neredeyse taşlanıyor bu ülkede. Ey kavmi Türk, bunun farkında var. Bakın Radikal Gazetesi'nden. Bu hanımefendi, Filiz hanımefendi, türban Kur'an'da yok. Türban Müslüman işi değildir diyor.
Kur'an'da örtünme var.
Örtünme diyor.
Türban.
Dinler tarihine, dinler tarihi seksüalite tarihidir. Bunları öğreteceğiz yeni kitaplarımızda. Bu işin ilk kitabı bu kitaptır. Hevlak, bu kitabı da getirdim. Okuyalım İngilizcesiyle. It is probable that the Mohammedan custom of veiling the face and head really has its source solely in another aspect of its ritual factor of modesty. Muhammedilerin, Müslümanların yüzlerini, şunlarını, bunları örtmelerinin İslam'la alakasını olmadığını, bir Yahudi usulü olduğu bütün kitaplarda vardır. İslam'da bu yoktur. Bu sadece oradaki modesty demek iffettir. Önemli olan kadının cinsellik saçan yerlerini kapatırsın.
O zamanlar cinsellik saçtan Yahudilerde saç örtülürdü. Hatta bu kitapta gördüğünüzde sadece onlar için değil. Bu kitap der ki eski devirlerde çok yakışıklı Arap erkekleri yüzlerini kapatırdı. Kızlar onların üstüne atılmasın diye. Bu hanımefendinin söylediği gibi türban Müslüman usulü değildir. Türban Yahudi usulüdür. 100.000 tane kitap getireceğim, öğrensin o sosyolog. Türbanı kaldıracakmış, bilmem ne kaldıracakmış. Türban İslam'ın gereğiyse benim annem İslam değil miydi? Benim annemin başörtüsü vardı. Eşarpı vardı, Fransızcadır o sözcüklerde. Şimdi bu da bitti. Bunu
Evet.